Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak e, sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Evet, YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Beğeni yapan, paylaşım yapan, yorum yapan tüm dostlarıma da ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Evet, e, aynı kanal adı altında TikTok ve Instagram'da da aynı e, videolarım mevcuttur sevgili arkadaşlar. Yine özel bakımlarınız için de ekranda gördüğünüz numaradan bana ulaşabilirsiniz. Gerek tarot, gerek kahve, gerekse karma bakımlarımla üzerinizdeki negatifleri ve geleceğe dair duymak istediğiniz olumlu ya da olumsuzlukları birebir canlı bakımlarımla e, size ulaştırıyorum sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi de kolektifimize balık burcumla devam edeceğiz. Hadi bakalım sevgili balıklar, niyetinizi alın. Niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları evrene gönderdim. Evet balıklar, e, balıklar şanslı döneminizde olduğunuzu bakımı açarken de görüyorum. Çünkü nasibiniz pıtır pıtır falın dışına bile sıçradı. Evet. Kendi balık, yükseleni balık olan duygusal arkadaşlarım benim, duygusal, her şeye duygusal bakan arkadaşlarım. Biraz duygusallıktan çıkıp mantığın devreye girdiği dönemlere girebilirsiniz. Döngülere girebilirsiniz. İş hayatınızda olumlu gelişmeler olabilir. Şurada da gördüğünüz gibi bakın nasibinizi görüyor musunuz? Az önce sıçrayan kılıç balığı. Kılıç balığı bakın. Normal balık ayrı bir nasiptir. Kılıç balığı tırnaklarınızla kazıdığınız bir yerin mevkisinden daha yüksek bir mevkiye geleceğinizin anlamını taşır. E, ve altta da gördüğünüz gibi gayet zorluklarla, tırnaklarınızla emek emek işlediğiniz iş hayatınızda hak ettiğiniz mevkiye artık kılıç balığınızla rahat rahat çıkabileceksiniz. Şurada da ayrı bir balığım var. Bayan balığım bu. Ee, evet bayan balığım. Altta bak görüyor musun? Altta kalbin var. Tamam mı? Kalbinle e, duygula mantığın arasında kaldığın bir durumla karşılaşmışsın. Ama maalesef e, bu sefer mantık devreye girmiş. Mantık devreye girdiği için de iş hayatında yükselişe geçen, iş hayatına engel olan partnerini geride bırakan bir balık görüyorum.
Ve şurada ellerini arkaya koymuşsun, tamam mı? Bir konuşma gerçekleştireceksin. Ee, bu konuşma senin hayatında dediğim gibi duyguyu bir kenara bırakıp mantığın tamamen devreye girmesiyle hayatının tamamen şehir değişikliği, ülke değişikliği e, yapıp e, varmak istediğin o hedef senin avuçlarının içinde duruyor ve sen elini arkaya artık koyacaksın. E, şu ana kadar yaşamadığın ya da yaşatılmayan bir hayatı kendi kendine hediye edecek e, bir durumdasın ve buna da dokuz hafta dokuz ay, yani bu yılın içinde istediğin zafere ulaşacaksın. Bakın şurada da ayrı bir kolektifim var. Özellikle isminde içinde Z harfi, A harfi olan bir e, balığım var. Bir de kedim var. Tamam mı? Senin için olumlu bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü e, şimdi Z ve A harfinde olan balık burcum, kolektifim, e, bir tane kara kedim var. Kara kedi senin olması gereken ilişkinde bir denge bozukluğu yaratacak. Yani aranıza ilişkinle kara kedi girecek ve sen şurada bir tartışma yaşayacaksın bu kara kediden kaynaklı partnerinle. Partnerini de görüyor musun? Karşıda kocaman bir tane kurt ayağa kalkmış, böyle elinden gelse e, seni böyle e, ne derler parçalayacak durumda öfkeli bir şekilde karşında duruyor. Sen buradasın, partnerin de burada. Yani o karşındaki mülayim, e, seni her şeyle dinleyen, sana her şeyle saygı duyan partnerinin bir anda e, tanımayacak kadar öfkeli, öfke kontrolünü tutamayan bir insanla olduğunu yeni yeni fark edeceksin. Bu da şu aranızdaki kara kedi, nifak sokan ortak arkadaşınızın e, olmaması gereken, söylememesi gereken, aranızdaki sır olduğunu düşündüğün bir sırrı ortaya çıkartması nedeniyle e, sevgili balık biraz e, üzüleceksin. Şurada da ayrı bir bayan balığım var. Bayan balığım, bak yolunu tutturmuşsun, çok da güzel gidiyorsun. Tamam mı? Arkanda gerçekten bırakman gerektiğini düşündüğün bir kalp bağın var. Bak kalp bağın o kadar güzel kanatlı duruyor ki aslında bu bir ayrılık değil. Aslında sonunda tamamen kavuşacağın bir duruma artık adımlarını e, mantık devreye sokarak ya ben ya senin hayatın. İkisinden birini tercih et. Ben artık arkamı döndüm gidiyorum. Gelmek isteyen gelir, bulmak isteyen beni bulur tarzında bir konuşma yapıyorsun. Ve normalde de Aile bağısı olan bir balık burcumsun. Ailesine çok düşkün, aile bağlarına, e, ciddiyete çok düşkün bir insanken tamamen artık bir karar vermen gerektiği noktada her şeyi arkada bırakıp önünü e, açmış bir durumda yola gidiyorsun. Ama kalp bağın o kadar kuvvetli ki, karşındaki insanın sana olan bağısı da gerçekten kuvvetli ki arkandan gelir mi diye düşünüyorsan bir zaman sonrasında da o da senin arkandan gelecek. Evet, şurada da ayrı bir balığım var. Bak balığım, e, önce bir tane deve kuşum var, tamam mı? Deve kuşu e, berekettir, bolluktur, berekettir. Bir de horozum var. Horozun e, acil gelen bir haberle e, bir zafere ulaşma noktasına gireceksin. Yalnız o zaferin senin biraz uzakta duruyor, tamam mı? Tavus kuşun bak normalde sana gelmesi gerekirken aldığın negatif enerjiden ya da işinde aktif oluşundan, işinde iş e, hayatında gerçekten göze battığından kaynaklı bir takım etrafındaki seni çekemeyen insanlar tarafından bir dedikoduya maruz kalabilirsin ya da işinde bir gerilemeye maruz kalabilirsin ve bu maruz kaldıktan sonra bir dönem kendini mutsuz, huzursuz ve hak etmediğin bir olayla karşılaştığın için kendini çok yalnız hissediyorsun burada. E, ve yalnızlığın bakın tepeye ulaşmış. Aslında bir zaferin sonunda gelecek. Yani senin e, maruz kaldığın şey tamamen o maruz bırakanların, o seni geriye çekmek isteyen insanların e, geriye tepip onların ayağına dolandığını da bir zaman sonrasında göreceksin. Ve tavus kuşunda gerçekten o zaman açılacak. Şu an nasibinde bekleyen bir tavus kuşun var senin. Bunu merak etme. Bundan sonrasında sadece izlemekle kalacaksın. Sana kötülük yapanların ayağına dolandığını. Hadi bakalım sevgili balık, dileğini tut. Evet balıklar, güzel bir dilek olmuş. Dileğiniz yolda. Evet, hiç dolamaçlı gelmiyor dileğiniz. Gayet temiz, saf, duru bir dilek olmuş. Duygusal bir dilek olmuş. En kısa zamanda da emin olun sizi bulacak.
Bir tane balığım var. Bu da tabağın içinde çıktı. Söylemeden geçmeyeceğim. Evet balık, bir tartışmaya maruz kalabilirsin. Partnerinle bir e, tartışmaya maruz kalabilirsin. Burada ufak bir ayrılık yaşayabilirsin. Üçüncü kişiler araya girip tekrar sizi toparlama aşamasına girecek. Bundan dolayı ufak bir üzüntü yaşasan da geçici bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Evet sevgili balıklar, umarım faydalı bir bakım olmuştur. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.